Zor bir dönemde böyle bir yarışa imkan tanıdıkları, olanakları kullandırdıkları için huzurunuzda teşekkür ederim ben Ahmet Bey. Gerçekten çok değerli bizim için. Zor günlerden geçiyoruz ama sporun, sanatın olması gereken, ekonominin devam etmesi gereken dönemler bir önemi olacak. O yüzden herkese kolay gelsin diyorum. Sonuçta sezonun ilk yarışı olacak. 2 hafta sonra Eskişehir'de Türkiye Rally Şampiyonası açılacak ama Bodrum bence önümüzdeki yıllarda ulusal şampiyonanın da yarışı olacağına inanıyorum buradan.
Çok güzel bir etap. Doğa harikası dediğim gibi bir yer. Ve sizlerle birlikte çok daha güzel olacak. Bodrum'da hele böyle sezon başlangıcında gerçekten bu kadar kaliteli bir organizasyonun yapılıyor olması bize de gurur veriyor. Umarım bundan sonraki yıllarda da çok daha geniş, büyük çaplı, uluslararası, biraz önce Uğur Bey'in de ifade ettiği gibi organizasyonları birlikte yaparız. İnşallah kazasız belasız ve çok keyifli bir organizasyon olur. Saffet Bey bana dedi ki sen yarışa katılacaksın, tulumun var mı? Dedim yok ama dedim diktireceklermiş. Dedi ki Terzi Muhalla'ya mı diktireceksin? <laughs> Öyle bir şey olmaz. <laughs> Sonra öğrendik ki Sparko'ymuş. Çok teşekkür ederim.
Başkanım yarış otomobillerinden önce çıkacaklar. Ve işte Sayın Başkanım.
Beraberce yarışacağız.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Başarılar diliyorum.